Bazı rüyalar vardır. Sadece bir görüntü değildir. Sadece bir his değildir. Bazı rüyalar kaderin kapısını aralar. İbn Sirin der ki, rüyada görülen her şey sembol değildir. Bazıları doğrudan kaderin işaretidir. İşte bu video zenginliğe, bolluğa ve maddi genişliğe delalet eden rüyaların kadim kaynaklardaki gerçek karşılıklarını anlatıyor. Ve bunlar sosyal medyada dolaşan uydurma yorumlar değil, İbn Sirin, İmam Nablusi, Kirmani ve Cafer' i Sadık gibi kadim rüya tabircilerinin eserlerinde geçen delaletlerdir. Bu tür kadim rüya yorumlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız sizlere zenginlik müjdeleyen ilk rüyaya geçelim. Rüyada altın görmek. Rüyada altın görmek kadim tabirlerde doğrudan mala, servete ve ani kazanca işaret eder. İbn Sirin'e göre altını elinde tutmak, yakın zamanda elde edilecek hazır mala. Altını birinden almak, miras, toplu para ya da beklenmeyen kazanca. Altın dolu bir yer görmek ise kişinin hayatına girecek bolluk kapısına delalet eder. Nablusi altını sabırdan sonra gelen zenginliğin habercisi olarak tanımlar. Zenginlik ve refah müjdecisi ikinci rüya, rüyada bal görmektir. Rüyada bal görmek bütün kadim kaynaklarda en güçlü rızık sembollerinden biridir. İbn Sirin bal için helal ve bereketli maldır, içinde şüphe yoktur der. Balı yemek kolay elde edilen kazanç ve ticarette büyümeye, balı bir kap içinde görmek ise toplu ve birikimli servete işaret eder. Zenginliği ve bol rızkı müjdeleyen bir diğer rüya, rüyada ekmek görmektir. Rüyada ekmek görmek sıradan gibi görünse de tabir kitaplarında servetin temel taşı kabul edilir. Nablusi'ye göre taze ve beyaz ekmek, helal, sürekli ve düzenli kazanca, çok sayıda ekmek görmek, geçim kapılarının açılmasına, ekmeği eline almak ise maddi gücün doğrudan kişinin eline geçmesine delalet eder. Bu rüya çoğu zaman borçların kapanacağı ve düzenli para akışının başlayacağı dönemlerin öncesinde görülür. Bir diğer müjdeleyici rüya ise rüyada büyük ve aydınlık bir ev görmektir. Kirmani ve Nablusi'ye göre maddi seviyenin yükselmesi, malın çoğalması ve statü artışı demektir. Evin içinin geniş olması rızkın genişlemesine, evin yeni olması ise hayatta yeni bir maddi kapının açılmasına işaret eder. Ve zenginliği müjdeleyen belki de en güçlü rüya, rüyada define, sandık ya da kasa görmektir. Bu rüya kadim kaynaklarda doğrudan zenginlik habercisi kabul edilir. İbn Sirin define için saklı nasibin ortaya çıkmasıdır der. Sandık ve kasa görmek, henüz fark edilmemiş büyük kazançlara ve yakın zamanda açılacak maddi kapılara delalet eder. Bir diğer bolluk ve bereket müjdecisi rüya ise, rüyada yeşil renk ve yeşil bahçe görmektir. Cafer' i Sadık'a göre bitmeyen rızık ve uzun ömürlü bolluk anlamına gelir.
Yeşil bir bahçe görmek sürekli kazanca, toprak sahibi olmak ise mal, mülk ve uzun vadeli servete işaret eder. Rüyada temiz yağmurun evin içine girdiğini görmek ise Nablusi'ye göre eve giren bereket anlamındadır. Bu rüyayı gören kişilerin hayatında çoğu zaman yeni iş kapıları açılır, yeni kazanç fırsatları doğar ve aileyi rahatlatan maddi gelişmeler başlar. Bazı rüyalar bilinçaltının oyunu değildir. Bazı rüyalar kaderin sessiz bildirileridir. Ve dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. Zenginliği müjdeleyen rüyalar çoğu zaman kişinin zorlandığı, daraldığı ve sabrettiği dönemlerin hemen ardından görülür. Bu rüyalar şunu fısıldar: henüz kapı açılmadı ama kilit dönmeye başladı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın dostlarım.